Hazreti Mehdi aleyhisselamın ismi, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ismine uygun olacak ama Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin isminin aynısı olmayacaktır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadislerinde Hazreti Mehdi aleyhisselamın isminin Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ismine, Hazreti Mehdi aleyhisselamın babasının adının da Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin babasının adına uygun olacağı bildirilmiştir. Ebu Davud'la Tirmizi'nin İbn Mesud radıyallahu anh'tan nakil ettiklerine göre Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Onun Hazreti Mehdi aleyhisselamın ismi ismime, babasının ismi de babamın ismine muvafık, uygun olacaktır. Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayete göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Dünya hayatından sadece bir gün kalmış olsa bile benim ehli beytimden ismi ismime uygun olan bir kişi Hazreti Mehdi aleyhisselam gelinceye kadar Allah Celle Celaluhu o günü muhakkak uzatır. Hadislerde özellikle dikkat çekilen bu isimlerin birbirlerine uygun düşecek olmasıdır. Yani Hazreti Mehdi aleyhisselam doğrudan Ahmet ya da Muhammed, babası da Abdullah ismiyle beklenmemelidir. Doğrusunu Allah bilir. Ahmet Muhammed Hazreti Mehdi aleyhisselam ismi, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ahir zamanda gelecek şahsa verdiği isimdir. Bu ismi ona Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vermiştir. Yani doğumundan ismi Ahmet Muhammed Mehdi olmayacaktır. Bu Allah tarafından ona verilen isimdir. Zaten Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de hadislerinde adı adıma uygun düşer demektedir. Aynısıdır dememektedir. Aynı şekilde babasının adı da benim babamın adına uygun düşer demektedir. Burada bir işaret, bir sır vardır. Allah dilediği kişiyi kaderde seçmiş ve onu Ahmet Muhammed Mehdi olarak adlandırmıştır. Bir kimsenin doğuştan bu isimle adlandırılması ya da adlandırılmaması bu durumu engelleyemeyecektir.
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Mehdi aleyhisselamın adını gizlemiştir. Cabir Ebu Cafer'den naklediyor. Ömer iman edenlerin prensine Hazreti Ali'ye Mehdi hakkında sorunca şöyle dedi. Ya İbn Ebu Talip, bana Mehdi'yi anlat. Adı nedir? İman edenlerin prensi Hazreti Ali dedi ki, benim sevgili ve yakın dostum Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki, Yüce Allah onu ortaya çıkarana kadar onun, Hazreti Mehdi aleyhisselamın adını kimseye söylememem için benden söz aldı. Onun, Hazreti Mehdi aleyhisselamın adı, Yüce Allah'ın elçisine emanet ettiği bilgilerden biridir. Hazreti Ali radıyallahu anh, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den Hazreti Mehdi aleyhisselamın adını kendisine söylemesini istemiştir. Ancak Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Allah'ın takdir ettiği vakit gelene kadar Hazreti Mehdi aleyhisselamın adının gizli kalacağını, bunun Allah'ın kendisine bildirdiği özel bir bilgi olduğunu belirtmiştir. Buradan da Hazreti Mehdi aleyhisselamın isminin zamanı gelene kadar bir sır olacağı, yani insanlar tarafından adının bilinemeyeceği anlaşılmaktadır. Yani Hazreti Mehdi aleyhisselamın adı, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin adları olan Ahmet, Mustafa ya da Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem isimlerinden biri olmayacaktır. Hazreti Mehdi aleyhisselamın adı ancak ortaya çıkacağı yıllarda insanlar tarafından bilinecektir.